Gayrimenkulde günlerdir, haftalardır beklenen kredi kampanyasına geri sayım bugün başladı. Çünkü kampanyanın ne zaman açıklanacağı bugün öğrendik. Çarşamba, bu çarşamba sabah saat 10. Saatlerimizi kuralım. Çarşamba sabah 10'da bütün soruların yanıtlarını alacağız. Bazılarının cevaplarını zaten biliyoruz. Aylık kredi faizi %1'in altına indiriliyor. Ocak ayında başlıyor ve seçime kadar sürecek. Kamu bankaları gerçekten de bu indirilen faizden kredi verecekler. Yani kredi faizleri şu anda da düşük ama kamu bankaları pek kredi vermiyorlar. Ama şimdi kamu bankalarına sermaye de konulacak önümüzdeki haftalarda. Dolayısıyla para da olacak, kredi dağıtacak kamu bankaları ve hangi seviyeden dağıtacağını çarşamba günü öğreneceğiz. Acaba sadece hiç evi olmayanlara yönelik bir kampanya mı olacak? Yoksa evi olmayanlara daha düşük bir faizden, olanlara biraz daha yüksek bir faizden mi kullandırılacak? Bunlar çarşamba günü netleşecek. Ben şu anda Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki yetkililerin dahi bu soruların yanıtlarını detaylarıyla bilmediğini düşünüyorum. Hatta kampanyayı hazırlayanlar dahi bütün cevapları bilmiyordur. Çünkü bence bazı noktalar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorulacak. Son kararı o verecek. Ama bunun sonucunu tahmin etmek zor değil. Daha önce de bu konudaki öngörümü aktarmıştım. Bu kampanyayla arz talep eğrisi, iktisatın temel ABC'si yine çalışacak. Ve bir anda talep artacağı için, arz aynı oranda artmayacağı için fiyat dengesi yukarıda bir yerde yeniden kurulacak. Yani işin Türkçesi fiyatlar yükselecek bu kampanyayla. Konut tarafında fiyatların yükseleceğini söylemek bir kehanet olmaz. Çarşamba akşamı videonun ağırlıklı kısmını bu konuya ayıracağım. Dolar TL'ye geçelim. Yeni yıla dolar bir miktar yükselişle başladı Türk lirası karşısında. Yıl sonunda doları acaba nerede göreceğiz? Bu konuda önce Capital Economics'in öngörüsünü görelim. Sonra bu kanalda açtığım ankette bu kanalın izleyicileri, ki bu kanalın izleyicileri küçük yatırımcılar olduğuna göre küçük yatırımcılar acaba 2023 sonunda doların hangi seviyeye yükselmesini bekliyor? Capital Economics diyor ki, Londra merkezli bir araştırma kuruluşu, yıl sonunda yani 2023 sonunda 24 liraya çıkacak. Ama ilginç, bence daha ilginç, 2024 sonunda ise, yani gelecek senenin sonunda ise 20 liraya gerilemesini bekliyor Capital Economics. Demek ki Türkiye'de ekonomide işlerin gelecek sene 2024'te rayına girmesini bekliyor. Seçim sonrasında, seçim senesinde aslında bir oynaklık son derece normal, oynaklık beklentisi. Bu arada Borsa İstanbul'a dair de öngörüsü var Capital Economics'in. Bu senenin sonunda endeksin 5930'a yükselmesini bekliyor. Bu aslında son derece mütevazi bir tahmin diyelim. Şu anda zaten 6000'e koşarak gidiyor BIST 100 endeksi. Ama işte Capital Economics ki öngörülerine The Economist, Financial Times gibi yayınlarda sık sık yer verilen bir araştırma kuruluşu. Onun öngörüsü yıl sonunda 5930. Gelecek senenin sonunda ise BIST 100 endeksinin 6840'a yükselmesini Capital Economics bekliyor.
Bizim öngörümüze geçmeden bu arada Uluslararası Finans Enstitüsü'nün dolar TL'nin şu anki adil seviyesine dair yorumunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu zaten biliyoruz, daha önce aktarmıştım ama Robin Brooks, Uluslararası Finans Enstitüsü'nün baş ekonomisti ki bu kanalın izleyicileri arasında sevmeyeni çok, hatırlatması bugün diyor ki enstitünün adil değere dair saptaması 21 lira. Yani adil değeri şu anda doların bu kuruma göre 21 lira. Ben ama aslında adil değerin varsa böyle bir şey bunun da üzerinde olduğunu, en azından Uluslararası Finans Enstitüsü'nün son değerlendirmesi sonrasında biraz daha yukarıya çıktığını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin dış ticaret açığında hızlı bir büyüme var. Bugün açıklandı. 2022 yılında Türkiye'nin dış ticaret açığı, yani ithalat ile ihracat arasındaki fark, buna dış ticaret açığı deniyor. 110 milyar dolar 2022 yılının açığı. Bu bir rekor. Kayıtlı tarihte bu kadar büyük bir dış ticaret açığı yok. Türkiye ekonomisinin bu kadar büyük bir açığı çok uzun süre taşıyamayacağını düşünüyorum. Bunu daha önce de aktarmıştım. Yani bir sene tamam seçim senesinde, iki sene belki ama üç sene bence imkansız. Dolayısıyla bu açığı kapatmak için bir yerde bir düzeltme, dolar TL'de bir düzeltme kaçınılmaz ki ihracatçılar, Türk şirketleri dünya piyasalarında, dünya pazarlarında bir miktar yitirdikleri rekabet yeteneklerini yeniden kazanabilsinler. Gelelim bu kanalın izleyicilerinin, yani küçük yatırımcıların yıl sonu dolar TL tahminine. Bu kanalın izleyicileri, yani küçük yatırımcı Capital Economics'e katılmıyor. Capital Economics 24 liraya çıkar diyordu yıl sonunda dolar TL karşısında. Ama bu kanalın izleyicilerinin %66'sı videoyu hazırladığım dakikalar itibariyle doların yıl sonunda 25 liranın üzerinde olmasını bekliyor. Sabah açtım anketi. Henüz çok fazla oy kullanılmadı. 5000'e yakın oy var. %66 işte 25 lira üzeri diyor doların 2023 yılı sonundaki değeri. 20 liranın altında kalır diyenler, aslında onlar da hatırı sayılır bir grup, %10. 20-20 lira arasında olur diyenler %4. 22-23 lira arasında olacak diyenler %7. 24-25 lira arasında olur diyenler de %12. Bu yıl doların değerini ve doların yanı sıra diğer finansal yatırım araçlarının da değerini içeride elbette seçim sonuçları, daha doğrusu seçim sonrasında hangi ekonomi politikalarının uygulanacağı belirleyecek. Eğer seçim sonrasında eğer altılı masanın adayı kazanırsa ve Merkez Bankası'nın başına eğer bağımsız bir aday atanır ve para politikası kurulunun da yenilenmesi sonrasında kallavi bir faiz arttırımı yapılırsa o zaman işte konutta bir durgunluk kaçınılmaz olur. Ama böyle bir faiz arttırımı Türk lirasını da dolar karşısında ciddi şekilde güçlendirebilir. Borsa İstanbul yeni yıla güçlü yükselişle başladı. Zaten güçlü yükselişle bitirmişti geçen seneyi. Gerçekten dünyada biliyorsunuz en çok getiri geçen yıl Borsa İstanbul'daydı. Bu senede en azından bu hafta öyle olacak gibi gözüküyor. %3'e yakın yükseliş var BIST 100 endeksinde.
Dünya piyasalarına haftanın ilk günü, yılın ilk iş günü yön veren iki açıklama vardı. Biri IMF Başkanı'ndan geldi. 2023 resesyon yılı olacak ve 2022'den daha zor geçecek dünya ekonomisinde. Bu dolar endeksini bir miktar güçlendiren bir açıklamaydı aslında. Ama bir de hafta sonu Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın bir açıklaması vardı. Avrupa'da ücret artışının yine olması gerekenin çok üzerinde olduğunu belirtti Lagarde. Bu da önümüzdeki dönemde Avrupa Merkez Bankası'nın parasal sıkılaştırmaya, yani faiz artırımlarına devam edeceğine dair bir işaret olarak algılandı. Bu da Euro'yu destekleyen bir açıklama. Sonuç olarak bu iki birbirine zıt açıklamanın etkisiyle Euro dolar paritesi haftaya yatay seviyede başladı. Motosiklet satışları geçen sene içeride Türkiye'de otomobil satışlarını solladı. İlk 11 ayda 2021'e göre motosiklet satışları Türkiye'de %50.7 arttı ve 365 bini aştı. Bu bir rekor. Oysa otomobil satışları geçen sene Türkiye'de yılın ilk 11 ayında bir önceki senenin ilk 11 ayına göre biraz geriledi. %2.4 geriledi ve 505.886 adette kaldı. Otomobil satışlarındaki gerilemenin bir sebebi biliyorsunuz çip krizi nedeniyle otomobil bulunamıyor olması. Bir başka sebep otomobil fiyatlarındaki sert artış. Ama işte otomobile parası yetmeyenlerin motosiklete yönelmesi bu tarafta satışları patlattı. Bununla birlikte bu veri yanıltmasın. Otomobil fiyatlarındaki artış konut fiyatlarındaki artışla yarışıyor. Yani otomobil satışları bir önceki seneye göre bir miktar geriledi ama fiyatlar enflasyonun üzerinde artmaya devam ediyor. Otomobile dair ayrı bir video hazırlamayı önümüzdeki günlerde planlıyorum. Hepinize bir kez daha iyi bir yıl diliyorum. Bu kanala bu arada destek vermek isterseniz biliyorsunuz videonun altındaki katıl düğmesini tıklayarak ya da teşekkür sekmesini tıklayarak yine destek verebilirsiniz. Bu kanala destek verenlere tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Yeniden görüşmek üzere.